Ay yok anneciğim, burası olmaz. Her yer rutubet. Burası hasta eder adamı.
Boyarız annem. Çok ucuz burası. Hem yeri de çok güzel. Okula bir minibüs.
Yok anneciğim. Biz burayı boyasak da zaten iki gün sonra kusu verir. Canım zaten bir tek bu ev yok ya. Başka ev gezeriz.
Ama bugün taşınacaktık.
Ay.
Anne? İyi misin? Annem ne oldu?
Yok tamam. Tamam iyiyim. Bir şey. Başım döndü öyle bir an.
Ya doğru düzgün uyumuyorsun ki. O yüzden dönüyor başın. Ya bence gece işini bırak artık.
Bırakamam anneciğim. Borcum var. Hasta kadına.
Ne borcu? Ya kolej parası değil mi? Anne ben seneye çok çalışacağım. Hiç masraf olmayacağım sana. Ya ne olur tutalım bu evi.
Anneciğim. Bak ne diyeceğim sana. Acaba diyorum bir süre daha yurtta mı kalsan? Ben vaziyeti toparlayayım, sen sefil olma bari.
Olur. Hatta hiç alma beni. Zahmet vermeyeyim sana, gerek yok.
Meral, kızım dur bir. Meral dur. Meral. Dur anneciğim dur. Meral, sen beni yanlış anladın anneciğim.
Ya bırak beni. İstemiyorsun işte beni. Hep bahane bunlar. Zaten isteseydin daha önceden bulurdun beni.
Anneciğim sen neden beni anlamak istemiyorsun ha? Neden kaç kere söyledim sana? Senin, senin öldüğünü söylediler bana.
Ya cesedimi de mi görmek istemedin? Hep bahane bunlar anne.
İstedim, istemez olur muyum? Gömdük dediler, bir taş gösterdiler o kadar.
Ne taşı? Benim mezar taşım mı var? Bu kimin soyadı?
Dedenin. Yani baban nüfusunu almayınca.
Ama ben yaşıyorum. Ben ölmedim ki.
Tabii ki yaşıyorsun bir tanem. Bütün bunlar sadece beni kandırmak içindi.
Neden ayırdılar bizi? Neden sakladılar beni senden? Neden kazıp bakmadın o zaman? Neden bana Bana burada mıyım diye? Neden anne neden? Neden bakmadın? Neden inandın onlara? Neden inandın anne neden? Ya neden ben yetimhane çocuğu oldum? Niye? Niye anne niye bakmadın?
Yapma. Yapma anneciğim, yapma ne olursun yapma.
Anne, annesizlik ne kadar kötü bilmiyorsun sen. Beni bir daha hiç bırakma olur mu? Lütfen bırakma beni anne.
Asla. Seni asla bırakmam annem. Asla bırakmayacağım ben seni.
Anne lütfen bırakma beni lütfen. Lütfen bırakma.
Asla bırakmam. Ben sensiz yaşayamam ki. Seni her şeyden koruyacağım, gözeteceğim. Asla çamur sürülmesine izin vermeyeceğim. Bana bak. Bana bak, ağlama artık, tamam mı? Ağlama sen. Ne diyeceğim sana? Bak. Yepyeni bir başlangıç yapalım seninle, olur mu? Sadece ikimiz. Mesela gidelim o evi tutalım şimdi. Ha? Ne dersin? Bizim düzenimiz olsun. Buraya gel. Seni çok seviyorum anneciğim. Çok seviyorum. Ah, seni çok seviyorum anneciğim. Çok seviyorum.